Merhaba sevgili dostlarım, herkese günaydın. Bugün de pişi yapacağım arkadaşlar. Sabah kalktım bizimkiler yatarken. Hemen malzemelerimizi sayalım. Biraz tuz atıyor unumuza. Fazla da tuz olmasın. Şöyle. Dediğim gibi ben hep göz kararı atıyorum. Şöyle. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da şeker atalım. Şöyle karıştıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Yoğurdumuzu koyalım içine. Kabartma tozumuzu koyalım. Ben iki paket kullanacağım. Unum çok benim. Şöyle. Bunu arkadaşlar yoğurmaya başlayalım. Son toparlarken de sıvı yağ kullanacağız içine. Katı bir hamur olmayacak arkadaşlar. Ona göre ayarlayalım. Biraz elimize şöyle yağımızı alalım. Şöyle bir yemek kaşığı kadar hamurumuzu toparlamada kullanacağız bunu da dediğim gibi. Hamurumuzu bir otuz dakika dinlendirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tavamıza yağımızı aldık. Altını hafiften açıyor kızsın diye. Aldık mayaladığımız hamurumuzu. Şöyle bir parça alalım arkadaşlar. Ben bir çıkartayım şurada.
Şöyle. Bunun şeyi yok arkadaşlar. Şöyle açacağız önce. Ondan sonra tekrar içine koyayım. Şöyle alayım. Benim anam böyle yapmıyor arkadaşlar. Bunu ben yapıyorum. Benim anam mayalı yapardı. Büyük. Şöyle şöyle yuvarlak yuvarlak. Ona mayalı diyorduk. Şimdi pişi diyorlar ama anam ona mayalı diyordu. Anamın yaptığı mayalılar fosur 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 kabarır. Hiç yağ çekmezdi. Şimdi bunu da ben yapıyorum. Evet. Şöyle şunun ağzını kapatayım, alayım şöyle kenara elimin altından. Fazla da kalın olmayacak arkadaşlar. Şöyle açalım. Şeritler halinde kesiyoruz. Şöyle iki parmak iki parmak.
Şöyle yaptık arkadaşlar. Şöyle. Çubuğum vardı. Çubuğumu kaybetmişim. Nereye koyduysam. Bunlar puf puf olacak arkadaşlar. Şöyle ikiye, bunu üçe yapayım. Büyükleri üç olacak. Evet. Yağımızı kızdıralım. Hemen içine de atalım. Kızgın yağımızın içine bırakalım. Arkalı önlü kızartacağız arkadaşlar. Böyle baloncuklar halinde. Güzel görünümlü.
Puf puf. Kabaran. Tabama da şey getireyim. Yağlı kağıt getireyim. Hı. Kızarsın. Arkadaşlar bakın. Bunun adı e, dudak. Dudak ne diyorlardı buna? Bakın ne kadar çok unuttum. Ben ne yapıyordum şimdi? Anam buna mayalı diyordu. İşte dudak şeklindeki mayalımız arkadaşlar. Şekli bu. Hem çocukların seveceği şekilde. Bu da iyice kızarsın. Bu sıralar tüpümde de çok az yanma var. Deliğe mi tıkandı? Ne yaptı? Açmaya çalıştım iğneyle de. Şu daha kızarmadı gördüğünüz gibi. O iyice kızaracak. Hı. Bu arada o kızarana kadar ben diğer hamurumu açayım. Şöyle çevirelim. Buradan da açalım. Evet, on şeylerimiz kızardı arkadaşlar. Onlar da yakmadan hemen şöyle geçelim. Kameramla birlikte. Şöyle. Hı.
Biz böyle kızarık seviyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet, almaya başlayalım. Altını kısalım. Çünkü açmadım. Diğer hamurumu açmadım, hazırlayamadım. Bunlar bayağı bir silikonlu dudaklar oldu bence. Mutfak kazaları da oluyor bu arada. Maşallah dudak silikon olduğu için tutamıyor. Evet. Devam edelim biz. Şöyle geçelim tekrar. Şöyle. Tamamdır. Hemen şeritler halinde keselim. Görünüyor mu acaba kestiğim? Yok, görünmüyor. Biraz daha böyle kendi başıma yapıyormuşum. Şöyle. Tek başına dolunca arkadaşlar çekimde biraz zorlanıyorum. Biraz şöyle çekersem hamurumu tam manasıyla görülecek. Şöyle. Biraz kalın olsundur. Güzel olduğuna inanıyorum. Birazdan bir test yaparız. Daha bizimkiler yatıyor. Bunu peyniri, zeytini yanına yaptım arkadaşlar kahvaltıya. Bugün türkü masal da bizde.
Güzel de eğlenceli oldu vallahi benim için de. Şimdi şuradan alayım. Şöyle şunu şununla hemen şu köşeyle birleştirelim şöyle. Evet, bu da tek kaldı. Bunu öbür hamurda yaparız. Bunları keseceğim arkadaşlar. Deminden pek istediğim gibi şekil olmadı. Şöyle ikiye kestik. Hemen bunları şunu da keselim. Atalım. Çok da zevkli vallahi. Çok beğendim. Ben yapıyorum. Anam bana derdi oyun mu oynuyorsun derdi bunu böyle yapsaydım. Şöyle yakın alalım bunu da. Şöyle şunu da ikiye kıralım. Hemen bunu da yapalım. O arta kalan bir tane vardı ya, onu da ikiye böldüm. İkisini birbirine yapıştırdım. Artık siz de öyle yaparsınız. Hı.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şöyle bakın. Güzel oldu. Evet, silikonlu dudaklarımız burada. Buyurun. Bunlar kızarsın. Ben diğer hamurumu hazırlayayım. Şimdi şöyle.
Niye bakıyor?
Ahacık bak. Dudak değil mi baba?
Dudak.
Silikonlu dudak.
Hı hı.
Aha bu da silikonlu. Artık herkesin dudağı böyle.
Ee, çok güzel olmuş.
Ah.
Bana bir tane versene.
Dur bir dakika da şunları alayım da yenisini koyacağım. Bak bereketli oldu dedim ya ben.
Olsun olsun, çok güzel olmuş. Eline sağlık. Hoşuma gitti.
Helal olsun. Şunun ağzına bak. Bu da şimdi küçücük.
Ya.
Arkadaşlar hiç yağ çekmiyor. Emin olabilirsiniz.
Ya hiç çekmiyor.
Abam da denedi. Yani denemedi. Yedi abam da. Hı. Şurayı da çekelim.
Zaten bildiğimiz bak.
Hı?
Denemeye gerek yok ki zaten her zaman yapıp da yediğimiz.
Yok sana yedirdim diyeceğim, denedi demişim abla. Her zamanki olduğu gibi benim dil sürçmelerim çok fazla. Şunları başka bir şey alayım da yeniden de koyacağım. Şöyle.
Aha.
Bayağı fazla oldu biliyor musun?
Aha şeye koy şunu şuna.
Neyi?
Aha şunu eksil de. Ekmeği yoğurdunu.
Ay. Şöyle alayım. Hı. Altını kısayım şunu.
Ama
Evet şöyle pişilerimiz. Şöyle. Devam ediyorum bu arada. Evet arkadaşlar şöyle de bir gösterelim. Evet. Bu dudak pişimiz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Silikonlu dudak pişimiz. Yapılışı Bahar'ın ev yemeklerinde sevgili dostlar. Hadi bakalım. Bahar'ın ev yemeklerine abone olmayanlar abone olacak. Bekliyoruz. Evet bu arada arkadaşlar story'e de çekim yapıyorum. Onun için hem ikisini aynı anda, şunu da daha almadım gerçi. Fırsatım olmadı. Şöyle bakalım. Evet arkadaşlar bu kadar kaldı. Onu da şöyle sıkıştırabilirim herhalde bir yerlere. Şöyle. Ben kızartmaya devam edeyim. Evet arkadaşlar pişimizi yaptık getirdik. Görmüş olduğunuz gibi silikonlu dudak var burada. Şöyle göstereyim. Şöyle bir de kıralım. Arkadaşlar şöyle. Bakın içi çiğ falan değil. Hepsi muntazam. Çok güzel. Şimdi ben tadım yapmayacağım çünkü çok ağır işlerim var. Türkü masal gidecek. Hemen masayı hazırlamam gerekiyor. Sevgili dostlar, Bahar'ın ev yemeklerine abone olmayı unutmuyoruz. Like, beğeni atmayı unutmuyoruz. İşte size silikonlu pişilerimiz. Görüşmek üzere.